Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar geldik, mekandayız abi, dedemizin yanındayız. Bugün kendi taktiğimize değil de satın alarak oynayacağız. Şansımızı da bugün böyle deneyeceğiz. 3000'den vurduk. Bakalım 3000'den böyle 7-8 spin kalana kadar bir çarpanları toplamamız gerekiyor ama bomboş geçiyorsun şu an. Şu an bomboş geçiyorsun. Şuraya maviler morlar ardına da çarpan atman lazım. At buraya bir çarpan güzelinden. At artık çarpanını. Oğlum çarpan at bak, yüzükler de gelebilir. Ya dede 100 katımız var, çarpan atmıyorsun oğlum ya. 100 katımız var, çarpan atmıyorsun gerçekten. İnanılmazsın. Umarım bu şekilde devam etmezsin. Tamam, şuraya yeşiller kupalar. Yeşiller kupalar bir gelse güzel olacak ama maalesef bazen dediğimiz her şeyi tam yapmıyor. Ne çarpan atıyor ne de devam ediyor derken güzel bir çarpan bekledim ama dedenin sanırım güzel çarpanı bugünlük 2. Tamam, kırmızılarla devam et. Kırmızı gelsin, yüzük gelsin. Çok güzelsin sen. Bir çarpan daha atar mısın güzelinden ama. Güzel abi, güzel. Maviler gelir. Uzatma da gelir. Çok güzel. Çok güzel. 163 katına şöyle 13 çarpanla 2100 lira. Bir de uzatmayı aldık abi. Bir de uzatmayı aldık. Umarım bu uzatma bize şans getirir. 11'de spinimiz var. Bakalım her an bir şeyler olabilir. Mesela buraya taç gelebilir. Taç gelebilir buraya. Lan taç bir gelse. Bir gelse taç. Abi 19 çarpan 11 spin. Çarpanımız gayet güzel. Patlama yaptığı sürece de güzel ödemeleri toparlarız. Ama boş geçtiği sürece hiçbir şey alamayız abi. Aynen bu şekilde boş geçerse hiçbir şey alamayız. Tamam, taç indiriyor musun buraya ya da kum saati? Çok güzelsin. Taç da gelsin, çarpan da gelsin. Taçlar sınırda kaldı ama çarpan geldi abi. Şuradan da 1700 lira aldık. Tertemiz. Parça parça alıyoruz. Ama alıyoruz abi. Yeter ki alalım. Nasıl alıyorsak alalım. Hiç dert değil. Böyle kırmızılar, maviler. Tamam, yeşil kum saati. Neyle devam edersin? Buraya devam etmez ya. Yok yok, daha fazla devam etmez. Bir ters totem yapayım ama o da yaramadı. Mavi, sarı, mor. Oğlum indirsene, indirsen ölür müsün be abi? Çok güzel. Tamam, çarpan gelir mi peki? Abi 150 katına çarpan atmıyorsun dede. 150 katına çarpan atmıyorsun. Neyse güzel aldık. 3000 liraya 6000 lira aldık. Böyle yükseldik abi. 4000'den vurduk bakalım. Şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Aynı tarifeden istiyorum dedeciğim. Aynı tarife. Bol patlama, bol çarpan. Hadi bakalım.
Oğlum bomboş geçiyorsun ya. Bomboş geçiyorsun. Tamam, morlar yüzükler. Morlar sınırda, yüzükler 5'te. Oğlum hadi. Hadi artık bir patlama yap. Bir şeyler yap. Yeşil indir, mor indir, kupa indir. Sarı indir, mavi indir. Tamam, devam et şuraya. Çarpan da indir şimdi kupalarla. Çarpan da indiriyorsun. Kaldır lan kollarını, güzel bir çarpan. Oğlum yetmez lan buraya 5 çarpan. Buraya 5 çarpan yetmez abi. Atsana belli 100 çarpan. Ölür müsün? Bak 8 çarpan bomboş. Tamam, yeşiller maviler. Yok abi yok. Harbiden şuraya kupalar gelmezse durum vahim. Dediğim gibi kupalar da gelmedi. Tamam, mor indir. Sarı indir. Yeşil indir. Güzel de bir çarpan indir lan. Kum saatleri de gelebilir. Çarpan da indirmen lazım. Çarpan da indirmen lazım artık. Kum saati gelebilir. Abi 114 katına çarpan indirmiyorsun ya. Şuraya devam et en azından. Ödeme alalım. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Yani 4000 liraya 2200 lira ödeme veriyorsun ya. Şöyle bir 5400'ümüz var abi. Bir 5400'ümüz var. Hadi güzel ödemeleri ver. Güzel çarpanları, güzel ödemeleri. Uzatmayı da atabilirsin buraya. Ama ne istesek yapmıyorsun dede. Bugün bir tık üzüyorsun bizi. Bak 3 çarpan maviler yüzükler. Oğlum biraz devam etsen öleceksin sanki ya. Harbiden kanser modunu açmış bugün. Oğlum hadi artık bir şeyler yapman gerekiyor. Hadi. Tamam devam et şuraya yeşiller sarılar. Abi atacağın çarpana var ya harbiden başlayacağım şimdi. 2 çarpan 3 çarpan 5 çarpan ya. Başka yok mu? At şuraya adam akıllı. Yine 2 çarpan. Anasını avradını sikeyim yine 2 çarpan attı ya. Ya sövdürmeyen insana sövdürüyorsun kendini. Harbiden sövdürüyorsun. At buraya güzel bir çarpan kırmızılarla. Bak morlar da geldi. Kaldır artık şu kollarını. Abi 105 katı çarpan yok. Sarı, mavi. Tamam kırmızı da gelebilir. Çarpan da gelebilir. Kaldır artık. Morlar da gelecek lan. Abi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz bugün de. Anlam veremiyorum. Böyle vuralım abi. Vuralım. Ne varsa vurduk bakalım.
Artık vermesi gerekiyor ödemeleri. Çünkü bayağı aldı. Harbiden bayağı aldı. İki satın alımdır hiçbir şey vermedi diyebilirim. Bu sefer vermesi gerekiyor. Mor, yeşil, kırmızı. Tamam, yeşil indir. Kum saati indir. Çarpan indir buraya. Abi şu çarpanları bir indir bak. Çok güzel yüzükler geldi. Neyle devam ediyorsun? Bir çarpan daha geldi. Toplamda tek spinde 13 çarpan aldık. Toplamda da 18 çarpanımız oldu. Gayet güzel abi. 10 da spinimiz var. Güzel patlamaya güzel ödemeler alırız abi. Güzel patlamalara güzel ödemeler alırız. Bu arada çarpanları da bol bol atmaya başladı. Umarım çarpanları da bir yandan toparlarız. Güzel abi, şuraya sarılar morlar. Ardına maviler. Bir gelse. Kum saatleri de gelecek ama. Dedemiz bugün bir tık nazlı ya. Harbiden nazlı. Mavi. Yok. 26 çarpan 5 spin. Hadi oğlum yap güzel bir şov. Yap güzel bir şov. Şuraya maviler yeşiller. Gayet güzel. Yeşiller de geliyor abi. Yeşiller de geldi. Çok güzelsin sen. Sarılar gelir mi peki? Sarılar gelmedi ama hiç sıkıntı değil. 241 katına 31 çarpanla tertemiz 7500 lira abi. Tertemiz 7500 liramızı aldık. Daha da alacağız. Devam ederse daha da alacağız abi. Tamam, çok güzel. Mavi kupa kum saati. Şimdi çarpan yeşillerle. Çok güzelsin sen. Neyle devam ediyorsun? Mükemmelsin. Kupalar. Kupalar da geldi. Kırmızı ya da kum saati. Mükemmelsin oğlum sen ya. 416 katına 36 çarpanla 15.000 lira abi. Tertemizinden aldık. Daha da spinimiz var. Akıyor abi. Dede açıldı. Dede Arapata gibi açıldı. Sonradan açıldı ama sonuç olarak açıldı. Devam ediyor mu? Etmedi. 5 katına da 41 çarpanla şuradan 2000 lira aldık diyebiliriz. Son iki spin. Verirsin lan dede. Verirsin oğlum. Esirgemezsin bizden paraları. Son spin de ver. Devam et şuraya maviler, sarılar, yüzükler. Güzel abi güzel. Daha fazla devam eder miyim? Bilmiyorum. Daha fazla devam etmem kankalar. Bugünlük bu kadar yeterli diyelim. Şöyle 29.000 liraya, 29.000 liraya alıyorum. Kalan küsuratı da bir arkadaşa cep harçlığı olarak yolluyorum kankalar. Bir de kankalar kendime yeni kanal açtım. Hepinizi de oraya bekliyorum. Orada da güzel çekilişler, etkinlikler hepsi olacak abi. En güzelinden olacak hem de. Linki de aşağı açıklama kısmına bırakıyorum. Hepiniz davetlisiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere kankalar.